Ve.
Olmamış, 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 olmamış.
Delirmişsin ya bize ne? Ya bize ne? Bardaklarımız hazır. Seninle bu bardaklardan devasa bir kule yapalım mı?
Evet yapalım.
Hadi başlayalım. Çok dikkatli olmamız lazım Yağız. Kulemiz yıkılmasın.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel bir kule olacak bu.
Dedeciğim.
Son bir bardağımız kaldı. Bu bardağı çok dikkatli koymalıyız. Yoksa yıkılabilir.
Evet çok dikkat etmiş.
Aa, ne yapıyorsunuz burada?
Kule yapıyoruz.
Ben de yapacağım. Ben çok severim kule yapmayı ya.
Ama olmaz. Kulenin son bardağı kaldı. Çok dikkatli olmalıyız. Yoksa kule devrilebilir.
Olsun. Ben de dikkat ederim. Ben koyacağım. Ben koyacağım. Olmaz. Bunu da ben koyacağım.
Baba çok dikkatli ol.
Ben çok dikkatliyim. Hiç merak etme. Güzelce koyacağım şimdi. Ha, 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 ha.
Aa yaptım baba.
Ne oldu ya?
Ay, dede ne yaptın dedi.
Hapşurdum sadece. Aa, kuleyi yıkmışım. Özür dilerim. Bilerek olmadı. Hapşurdum sadece.
Yağız bu odanın hali ne? Bu kitapları niye böyle dağıttın? Kitaplar dağıtılarak okunmaz ki.
Tamam anneciğim toplarım şimdi.
Ah, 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 ah. Yine hapşuramadım ya. Annesiyle Yağız nerede acaba? Bir bakayım. Sesleri de gelmiyor.
Anneciğim kitaplarını kitaplığa koyalım tamam mı? Ya ne yapıyorsun sen? Korkuttun bizi ya. Bu nasıl hapşurma şekli?
Çok korktum.
Hapşurdum ya. En doğal şey bu. Ne yapayım? Ben yardım ederim toplamanıza.
Yağız, anneciğim canım tatlı bir şeyler istiyor. Ne yapsak?
Kurabiye.
Aa evet kurabiye çok iyi bir fikir. Hadi koş hemen yapalım. Kalk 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 kalk. Koş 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 koş. <laughs> Evet malzemelerimiz yavaş yavaş hazır oluyor. Şimdi unu koyalım. Kurabiye yapmak çok güzel bir fikirdi Yağız. Koy bakalım unu. Tık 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 tık. Şimdi diğer malzemeleri almaya gideyim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiçbir şey yapmıyoruz biz.
Bize yapmıyoruz.
Sen git odada otur.
Gördüm. Kurabiye yapacaksınız değil mi? Bir bakayım ya bir şey olmaz.
Ya sen bozuyorsun işimizi gider misin?
Ya bozmayacağım sadece bakacağım. Bir tane bakayım bakayım.
Ama
Sadece bakıp gideceğim.
Tamam baksın ver babana baksın.
Bakayım nasıl yapıyorsunuz?
Ama hemen git tamam mı?
Ya bu olmamış ki. Unu elememişsiniz bile.
ve
Olmamış, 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 olmamış.
Delirmişsin ya bize ne? Ya bize ne? Ya mahvolduk ben biliyordum böyle olacağını ya.
baba ne yaptın?
Of halimize bakar mısın? Ben biliyordum böyle olacağını.
Aa, aa.
Ya bilerek yapmadım ki. Hapşurdum. En doğal hakkım bu benim.
Bizim kurabiyeler yalan oldu anneciğim ya.
Ne? Kurabiye lala mı? Görmüş.
Yok anneciğim kurabiye hiç yalan söyler mi ya?
Aa, aa.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Abone olun, unutmayın.